Oltaya attık, bekliyoruz. Sakin bir gün. Deniz sakin. Etrafta olta atanlar var. Necla Hanım yürüyüşte. Yürüyüş yapıyor. Hemen arkamız, sol tarafta arkamızda devremülk var. Kalanlar var. Çoğunla tanıştık. Sohbet ettik. İnşallah başka yerlerde tekrar karşılaşırız. Sağ olsunlar çaya falan davet ettiler. Akşam yemeğe davet ettiler. Biz teşekkür ettik, kibarca oruç istedik. Allah kabul etsin, orucumuzu tutuyoruz. Oltamızı attım, inşallah bugün akşama balık yeriz iftara. Nasibimizde varsa neden olmasın. Bir zamanlar arkadaşlara takılıyordum. En büyük balıkçı Şener Hoca diyordum yani. Güzel balıklar aldığımız oldu tabii ki. Manyas Gölü'nde, Koca Göl'de. Orada attık. Sazan, turna aldık. Şarköy'de <clears throat> teknem var. Ee, iki arkadaş ortak almıştık. Komşumuz Sadık Bey'le beraber. Çaparya çıktık. Çok istavrit aldık. Şarköy Barajı'ndan yine turna ve sazanlar yakaladık. Ee, Çokal Barajı'na gittik. Orada çok turna aldık. Balık tutmasını seviyoruz tabii ki. Yemesini daha fazla seviyoruz. Karavanım da hemen burada, arkada. Evet, karavandan memnunum. Gayet güzel. İnşallah bir arıza herhangi bir şey çıkarmaz. Kullanışlı. Bir artı bir diyorum ben ona. Gezen evimiz. Mutluyuz. İnşallah Allah uzun ömür verirse, ömrümüz kaldığı sürece de onunla beraber gezmeyi düşünüyoruz. Necla Hanım. El salla. Evet, bu ara odunları da sahilde bulduğumuz onları da topluyoruz. Ee, bir gün Evet, Ecdanı Bey sallıyor. Ee, kamp sobası aldım. O güzinin küçük türlerinden. Onu daha denemedik. Onu da deneyeceğiz. Ee, bir tane büyük borusu.
Odun topladım, sobamda yakacağım.
Yapacağız değil mi hanım? Bir de dirsek.
<laughs> Muhabbetçi buldum, çok iyiydi durum.
Aa, o şeyde mi?
Oo, vallahi on yıllık arkadaş gibiydik.
Devre mülkte mi tanıştın? Orada kalanlardan bayan.
Evet. Aha.
Sesiniz geliyordu zaten buraya kadar e, duyuyordum.
Yok canım.
Geliyor ses.
Çok uzak.
Hayır hayır geliyordu. Bir yani tam tamam net değil de konuşuyordunuz. Konuştuğunuz duyuyordu sesiniz. Ben duydum yani.
Ha, bak bu sopalar olur değil mi?
Ya olur, ben de topladım biraz. Denizin getirmiş olduğu sopalar. İşte biz hem temizlik yapmış oluruz hem de yakacağız, değerlendireceğiz yani. Değil mi?
Onlar da karavan istiyorlar.
Odunumuz çıktı. Evet.
Devre mülk alayım dediler, demişler.
Hı hı.
Boş verin dedim devre mülke ya. İki, on beş gün kalacaksın gideceksin dedim.
Ya devre mülkü on on beş gün kalacak en fazla.
Bunda dedim istediğin yere git. Ben de istemiyordum baştan ama dedim.
Tabii ki ya. Tabii.
Şimdi çok güzel bir şeymiş dedim. Oh <laughs> dedim.
Geziyoruz ama güzel bak. Burada deniz mayına uyanıyorsun.
İki gün orada, üç gün orada dedim, dolaş dur dedim.
Vallahi.
Ne yapacağım devre mülkte dedim ona. <laughs>
Evet.
Adam beni duysa vallahi diyecek bu kadın deli midir nedir? Vazgeçittiriyor kadınları. <laughs> Dedim alın karavan dolaşın.
Evet.
Hayat kısa. <laughs> Tabii.
Ya yaşamak güzel tabii ki yani. E, güzel bir şekilde yaşamak daha güzel.
Evet. Ay oturayım biraz.
Otur hanım. Evet, sandalyelerimiz.
Yoruldum.
Tekirdağ Şarköy'e uğrayacağız. Orada e, karavandan bırakacağımız eşyalar var.
Çanakkale'ye de belki uğrayabiliriz.
Kamp sandalyelerimiz var, onları alacağız. Çanakkale'ye e, uğrayabiliriz ya da e, transit Lapseki'ye e, açarda araba vapurundan karşıya geçmeyi düşünüyorum.
Balık yok mu hiç?
Balık ya kısmet bu, hiç belli olmuyor.
Onlar öğleden sonra denize girecekler.
Yani ya denize dün girenler vardı, gördüm, gençler olsun, ne bileyim e, büyükler olsun denize giriyorlar. Yani e, sezon açmışlar burada.
Bana dediler sen de gel.
Altınoluk'ta ama biz getirmedik ki, yoksa girerdik ya.
<laughs>
E, şeyde değil mi, Şarköy'de bizim mayolarımız.
Evet.
Evet, mayolar e,